Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
İstanbul, İstanbul olalı böyle kış görmedi değil mi İhsan?
Ha, görmedi.
Biliyor musun sabah karşı gene kar yağmış.
Duydum.
Ah, karın sesini mi duydun?
Radyodan duydum.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl?
Nasıl giyinmek? Ne oldu? Semiha Berksoy'un tahtına mı göz diktin?
Menekşe bu ne kıyafet?
Sevinç Hanım, bugün mahalledeki gazinoda kadınlar matinesi var. Buraya taşındığımdan beri ilk kez gideceğim.
Bu kıyafetle gidersen son kez olacağı da kesin.
Eh, Menekşe böyle bir kıyafetin olduğunu bilmiyordum.
Ay bilmemeniz çok normal Sevinç Hanım. Çünkü bu benim sahne kostümüm.
Ah, sahne mi? Ne sahnesi?
Şimdi bizim mahalledeki kızlar her matinede beni zorla sahneye atıp şarkı söylettirirler. Mahallede sesimin güzel olduğunu bilmeyen yok.
Ha, peki bugün hangi şarkıyı söyleyeceksin Menekşe?
Böyle neşeli cıvıl cıvıl bir şey söyleyeyim ki insanlar fıkır fıkır oynasın.
Emin ol sen başlar başlamaz herkes fırlayacaktır yerinden.
Teşekkür ederim İhsan Bey.
Bir an önce kapıdan dışarı çıkmak için.
İyi de her yer bir karış kar. Nasıl gideceksin Menekşe?
Öyle ya, bu kıyafetle otostop yapsan boş taksi bile almaz seni.
Sorun değil İhsan Bey. Sizin yanınızda çalıştığımı söylersem bana acıyıp alırlar. Bana müsaade Sevinç Hanım.
İyi eğlenceler Menekşe.
Dur Menekşe, bu ne acele? Önce bir kapıyı çalalım.
Günaydın Menekşe.
Müstakbel dünürleriniz geldi.
Kötü haberi bütün apartmana duyurmak zorunda mısın?
Günaydın Sevinç. Bak sana ne getirdim. Benden istediğin İngilizce C D.
Aa, sağ ol Feraye. Hatta thank you very much.
Ee, nasıl gidiyor kurs?
Gayet iyi gidiyor. <laughs>
Yabancı bir lisan öğrenmeye karar verdiğin için seni kutlarım Sevinç. İhsan, sen neden Sevinç'le birlikte kursa gitmiyorsun?
Neden İngilizce öğreneceğim diye kafamı yorayım ki? Bütün faturalarım Türkçe geliyor. Hem ben bir yabancı dil öğrenmek isteseydim ilk tercihim Rumca olurdu.
Ha, buna çok sevindim. Bak istersen sana yardımcı olabilirim.
Çok sevinirim Yorgo Efendi. Hemen öğrenmek istediğim çok önemli bir iki cümle var.
Ne gibi?
Niye geldin, ne yapıyorsun, neden gitmiyorsun?
İhsan, çok ayıp.
Ne yapayım Sevinç? Bin defa söyledim Türkçesini, anlamıyor ki.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Evet, kartopu oynayacağız.
Bu havada mı?
Yazın kar topu yapmak biraz zor oluyor.
<laughs> İnşallah tam isabet ettirirsiniz birbirinizin gözüne gözüne. Ne oluyor? Ne bugün böyle birbirinizin içine düşecekmiş gibi?
Aşk İhsancığım, aşk.
Hmm, bana alkolmüş gibi geldi.
Ciddi ciddi kartopu mu oynayacaksınız?
Evet.
Evet.
Sonra da markete gidip havuç alacağız.
Havuç mu neden?
<laughs> Yapacağımız kardan adam için.
Sizin için de yanına bir tane yapalım mı İhsan?
Çok sevinirim. Bizimkinin elinde bir tane de süngü olsun. Sizinkinin şeyine batırmak için. Havucuna.
Ay çok heyecanlıyım. Yıllardır Yorgo ve ben böyle bir şey yapmamıştık.
Sizi de davet etmek isterdik Sevinç ama bu Feraye ile bizim baş başa yapmamız gereken bir şey.
Buna çok sevindim. Çünkü karı görmekten hoşlandığım tek yer yılbaşı kartları.
İtiraf etmeliyim ki eğer E G çalışmaları olmasaydı bu havada sokağa çıkıp kartopu oynamak hayatta aklımıza gelmezdi.
Vay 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 vay, sonunda itiraf ettin demek Ege üzerinde çalışmaya başladığını.
Yorgo, bu senin Ege dediğin bizim bildiğimiz Ege değil herhalde.
Hayır hayır değil Sevinç. Ona sorarsan Ege bir Yunan iç denizi.
Hayır İhsan. E G bir kısaltma. Evlilik geliştirmenin kısaltması. Çiftlerin evliliklerini geliştirmeleri için verilen özel bir kurs.
Ve de çok faydalı. En azından bizim evliliğimiz için.
Aa, çok üzüldüm Feraye. İkinizin böyle bir sorun olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Yok ki zaten. Ege'nin amacı evliliklerdeki sorunları çözmek değil. Evlilikleri daha iyi bir hale getirmek.
Vallahi bana sorarsan sizin evliliği daha iyi bir hale getirmek için ihtiyacınız olan şey E G değil, B A.
B A mı?
Boşanma avukatı.
İhsan susmazsan yakında gideceğin yer senin de A S olacak.
O neymiş Sevincim?
Acil servis. Yorgo, e, neymiş bu E G?
Ee, evlilik uzmanları yönetiminde haftalık bir kurs. Bize de bir arkadaşımız tavsiye etti. Başlayalı iki hafta oldu ama inan şimdiden verdiğimiz paraya değdi. Feraye ve ben artık çok farklıyız.
E öyle olduğunuzu ben size bedava söylerdim.
İhsan yeter ama. Nedir bu fark?
E G sayesinde hayatımızdaki romantizmin bizi terk ettiğini fark ettik.
Ah romantik. Ne güzel. Değil mi İhsan?
Ya zaten evliysen romantik olmaya ne gerek var?
Gördün mü Feraye? Biz de İhsan gibi olabilirdik.
Hayır efendim, olamazdım.
Peki nedir bu E G'nin sırrı?
Öncelikle paylaşmayı öğreniyorsun.
Üstelik huzurlu bir ortam. Bir süre için şehirden uzak küçük bir otele gidiyorsun.
O senin dediğin evlenmeden önce yapılır.
İhsan.
Efendim?
Bence her evliliğe faydası olabilecek olan bir kurs bu.
Feraye ve ben aramızdaki birçok sorun
Ya neler saçmalıyorsunuz siz ya? Bizim Sevinç'le mükemmel bir evliliğimiz var. Ve bunu konuşmak için öyle dandik otellere gitmeye ihtiyacımız yok.
Yorgo ve ben farkında olmadan birbirimizden bir şeyler sakladığımızı fark ettik. Meğer onun hakkında başkalarının bilip benim bilmediğim bir sürü şey varmış.
Ya hep öyledir. Karılar hep en son öğrenir.
Öyle şeyler değil, küçük şeyler.
küçük ama önemli. Küçük ama anlamlı.
Ay ne kadar güzel söyledin. Banu Alkan'a versene bunları şarkı yapsın.
Bu evliliği geliştirme kursu ilginç bir şeye benziyor.
E o zaman bir sonraki toplantıya bizim konuğumuz olarak gelin. Ne dersiniz?
O akşam benim çalışmam lazım.
E ama hangi akşam olduğunu söylemedim ki.
E, toplantı hangi akşamsa benim o akşam çalışmam lazım.
Bu çok kötü. Sen sorunlardan kaçmak için çalışıyorsun İhsan.
Hayır efendim, ben yoksulluktan kaçmak için çalışıyorum.
Hiç şansınızı zorlamayın, bu toplantı yatar.
Teklif var, ısrar yok. Hadi biz gidelim karıcığım. Bana kalırsa hata yapıyorsun İhsan.
Hayır Yorgo, hata yapan biziz. İnsanın bu konuyla ilgileneceğini düşünmekle.
Ya şu ikisi bazen öyle bir damarıma basıyorlar ki benim. Bir de gelmişler buraya sanki evliliğimizde bir sorun varmış gibi davranıyorlar.
Yapma İhsan, sadece her evliliğin daha da iyi olabileceğini söylediler. Sizinkinde sorun var falan demediler.
Ha.
Yok değil mi?
Ne yok değil mi?
Evliliğimizde herhangi bir sorun falan.
Sevinç, tabii ki yok. Çeneni kapar mısın? Gazete okuyacağım. Seni temin ederim. Bizim mükemmel, kusursuz bir evliliğimiz var. Hadi canım.
Ah, teminatım böyle size başka güzel oluyor. Ah, bu komik işte.
Hmm, komikse söyle de biz de gülelim. Şu ikisiyle yaptığımız anlamsız hasbihalden sonra biraz gülmek iyi gelir.
Ah, bu öyle ha ha komik değil. Garip komik.
İyi, o zaman kesin Yorgo ve Feraye hakkında bir şeydir.
Hayır İhsan, bak tam konusu açılmışken dergide evlilik üzerine bir test buldum. Ee, adı Evliliğiniz Gerçekten Yürüyor mu? Yapmak ister misin?
Hiç alakam olmaz.
Ay İhsan, bak çok eğlenceli bir şeye benziyor.
Sevinç, böyle aptal saptal sorulara cevap verecek vaktim yok. Gözünü seveyim ya.
Böylece ilk soruda çuvallamış oluyorsun.
Nasıl yani?
Bak burada diyor ki, bu testi yapmayı reddetmek birinin evliliğinde var olan sorunları inkar ederek saklamaya çalıştığının göstergesi olabilir.
Peki orada birinin karısının sürekli birinin tepesinde o birinin gazete okumasını engellemek için dırdır yapması konusunda bir şey diyor mu?
Bana bak İhsan, sen bu soruları cevaplamaya korkuyor musun?
Tabii ki hayır. Sor. İstediğin soruyu sor. Ama öyle cinsel minsel sorulara cevap vermem ona göre.
Hmm, böylece sonraki beş soruda da çuvallamış oluyorsun.
Hadi Sevinç, soracaksan sor.
Ee, o zaman e, doğru veya yanlış diye cevap ver bakalım. Ee, eşimin mutluluğunu kendi mutluluğumun önünde tutmazsam mutlu olamam.
Tıpkı ben.
Yanlış. Eşinizin mutluluğunu her şeyden önde tutmak sevme değil tapma göstergesidir.
İyi, o zaman endişelenecek bir şey yok çünkü yalan söyledim.
Ne?
Çünkü senin bu cevabı duymak isteyeceğini düşündüm. Gerçeği söylemekten korktum.
Heh.
Heh, ne?
Eh, böylece on birinci sorudan da çuvalladın ve bu testten sınıfta kaldın. Ee, korkularınızı sevdiğiniz insanla paylaşıyor musunuz?
Yahu Sevinç, daha yapmadığım bir testten nasıl sınıfta kalırım ben?
İnan kaldım bile.
Ya Sevinç biraz insaf ya.
Bağırma İhsan.
Bağırırım. İstediğim zaman istediğim yerde istediğim kadar bağırırım.
İyi, bağır o zaman. Ama bir sorudan daha çuvallamış oldun. Basit bir tartışmayı bile bağırışmadan bitirmeyi başaramıyor musunuz?
Ya yeter ya. Bıktım sıkıldım senin bu aptal salak saçma zırva sorularından. Yeter ya.
Ben de senin aptal salak saçma zırva cevaplarından.
Şu testi unutur musun artık?
Tıpkı senin geçen sene sevgililer gününü unuttuğun gibi değil mi?
Sevgililer gününü mü?
Sevgililer gününde bana hep en sevdiğim çikolatayı alırdın ama geçen sene unuttun.
Hayır, unutmadım. Almadıysam seni düşündüğüm için.
Ne?
Yani. Son zamanlarda hani biraz şey oldun ya, basenlerin falan. Fazla şey oldu maşallah.
Demek öyle İhsan Bey. Artık eskisi kadar gözünüze güzel gözükmüyoruz anlaşılan.
Olur mu hayatım? Çok güzel görünüyorsun. Harika görünüyorsun. Eskisinden daha güzel ve daha büyük.
Sakın dokunma bana.
Ya Sevincim yapma lütfen ya. Gel şöyle bir dakika, gel. Bak ne diyeceğim. İnan bana bizim son derece güzel ve mutlu bir evliliğimiz var.
Bana hiç öyle gelmiyor İhsan. Yorgo ile Feraye haklı. Evliliğimizin geliştirilmeye ihtiyacı var.
Hayır yok. Şunu kafana sok. Bizim mutlu bir evliliğimiz var. Ben mutluyum. Sen mutlusun. Biz mutluyuz. Bak ne kadar mutluyum. Sen de mutlusun. Bugüne kadar mutluydun. Bundan sonra da mutlu olacaksın.
Nereye İhsan?
Cemal'in barına. Mutluluğumu kutlamaya.
Kusura bakmayın Feraye. Benim yüzümden kardan adamınız yarım kaldı ama ne yapacağımı bilemedim.
Önemli değil Sevinç. Biz nasıl olsa bitiremeyecektik.
Neden?
E, Yorgo dayanamayıp havucu yedi.
Abartma Feraye. Şöyle güzel olsun diye e, bir estetik operasyon yaptım. Ucundan açık. <laughs>
Kusura bakma Sevinç'ciğim. Ee, şakalaşmanın pek zamanı değil biliyorum.
Öyle deme Feraye. Siz olmasaydınız evliliğimizin yardıma ihtiyacı olduğunu fark etmeyecektim. Ama İhsan bunu bir türlü kabul etmek istemiyor.
İhsan'ı şu E G toplantılarından birine gelmeye ikna edemez misin? Mesela gelecek perşembe.
O zamana kadar boşanmış olabiliriz.
Yani biz bu konunun uzmanları değiliz ama belki şunların bir faydası olabilir. Ne dersin Feraye?
Olabilir. Ne de olsa E G yöntemlerini biz artık iyi biliyoruz. Belki İhsan'ı da bizim yaptığımız bazı şeyleri yapmaya ikna edebiliriz.
Başkalarının yanında da yapabiliyor musunuz?
Ee, o değil. Özel yaptığımız şeyler bizim kendi yöntemlerimiz.
İhsan sen misin?
Hayır ben değilim. Bu gelen Rauf Denktaş. Kendisinin Kıbrıs sorunuyla ilgili Greides'le randevusu var.
İhsan gene kavgaya başlama.
Ben kavga başlatmıyorum.
Evet başlatıyorsun.
Hayır başlatmıyorum. Ben çok mutluyum. Bak.
Durun durun. Sanırım yardımcı olabilirim.
Evet. Karının yukarı evinize çıkmasına yardımcı olabilirsin.
İhsan, Yorgo ile Feraye'yi buraya ben çağırdım. Çünkü çözmemiz gereken bir sorunumuz var.
Ya Sevinç ne kadar saçmaladığının farkında mısın sen? Bizim sorunumuz bu ikisi. Yani senin yaptığın farenin kediye şu peynirime göz kulak olur musun demesi gibi bir şey.
Ah demek şimdi peynir oldum öyle mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin.
Demedim.
İhsan, neden oturmuyorsun? Şöyle bu konuyu akıllı mantıklı bir şekilde konuşalım.
Haklısın.
Tuvalete gitti.
E adama oturmasını söyledim.
İhsan çabuk çık dışarı. Çocukluğu bırak.
Onu oradan çıkarmak için. Hani Pelin'e küçükken nasıl yapıyorduk?
Hı hı.
Onu bir deneyelim.
Haklısın. Peki İhsan, tamam çıkma.
Çıkmıyorum zaten.
Aferin sana İhsan. Şimdi sen orada kendi başına otururken biz de burada dışarıda bol bol eğlenip senin doğum günü pastanı yiyeceğiz.
Doğum günü pastası mı?
Doğum günü pastası mı?
E Pelin öyle deyince işe yarıyordu. <laughs>
Biz gitsek iyi olacak Sevinç. Sizin sorunlarınıza E G değil, T B M M hatta I M F bile çözemez.
Doğru söylüyorsun Feraye. İhsan bütün bunları sizin bizden daha iyi bir evliliğiniz olduğu için kıskançlıktan yapıyor olmalı.
Yalana bak.
Bunların berbat bir evliliği var be.
Peki o yüzden mi bunca sene sonra hala bu kadar mutlular?
Yahu bunlar örtbas ediyor.
Neyi?
Siz ikiniz boşanırsanız herkes ne der? Belki savaş bile çıkar. Oysa Sevinç'le ben boşansak kimse bir şey demez.
Hı, ben çok şey derdim.
Sen sus Sevinç, seni ilgilendirmez. Tekrar ediyorum, bu sitede en uyumlu ve en mutlu çift biziz. Ve mükemmel bir evliliğimiz var.
Peki hala neden küçük bir testten korkuyorsun?
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum.
Evet korkuyorsun.
Korkmuyorum.
Ege kursunda bizim yaptığımız egzersizleri yapmaktan korkuyorsun.
Ha ha, ben mi egzersiz yapmaktan korkacağım? Askerde her gün saatlerce egzersiz yapardım ben be. İstersem gene yaparım. Yapayım da gör. Bak. Ay akşamdan ışıktır. Ya akşamdan ya ya.
Öyle egzersiz değil İhsan.
Boş ver Sevinç. Görünüyor ki hala korkuyor.
Korkmuyorum efendim. Hadi yapalım şu egzersizleri. Yapalım da gösterelim size ne kadar mutlu bir evliliğimiz olduğunu.
Hadi gel bakalım. Gel.
Her ne kadar Sevinç berbat olduğunu düşünse de.
Gel. Gel otur şuraya.
Nereye?
Otur şuraya. Otur. Sevinç. Gel. Tam karşısına şuraya. Bu egzersiz iletişim kurmanızı sağlayacak. Hadi bak.
Bu ne saçmalıktır ya? Benim Sevinç'le iletişim kurmama gerek yok ki. Biz zaten aynı evde yaşıyoruz.
İhsan, iletişim kurmak birinin konuşması öbürünü de dinlemesi demek.
Biliyoruz.
O zaman son kısmını da yap.
Bunun amacı birbirinize aklınızdan geçeni açıklayabilmek.
Şu anda aklımdan geçen tek şey bu zırvalığa bir son vermek.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi birbirinizin gözlerine bakın. Evet, dizleriniz birbirinize değsin. Hı hı. Birbirinizin ellerini tutun. Çok güzel. Şimdi iyice rahatlayın. Sevinç sen başla. Aklına gelen ilk şeyi söyle.
Ee, ben ne yapacağım?
Sen de senin aklına gelen ilk şeyle karşılık vereceksin. Hiç düşünmeden.
Her zaman yaptığın gibi.
Hadi başlayın.
Ee, sıcak.
Soğuk.
Ee, tatlı.
Acı.
Ee, iyi.
Ben.
Niye sen?
E dua edin iyi tarafıma denk geldi, bu saçmalığa hala devam ediyorum.
İhsan.
Sevinç sorun değil. Eğer İhsan'ın aklına ilk gelen şey buysa bırak söylesin. Doğrusu bu. Hadi devam edin.
Ee, yüksek.
Vergiler.
Ucuz.
Cavit kuru temizleme.
Para.
Kamyon.
Kamyon mu? Bir dakika. Benim e, sizi kesmemem gerekiyordu ama parayla kamyonun ne ilgisi var?
Çok ilgisi var. Kamyon yolda hızla gider, yol kenarında çamur birikintisi vardır. Çamur yoldan geçenlerin üstüne sıçrar, o elbiseler benim dükkana gelir, ben de para kazanırım.
Siz ikiniz durun bakalım. Unutmayın, yaptığınızın tek amacı ikinizin ilişkisini geliştirmek.
Bu yüzden cevaplarınız çok kişisel olmalı.
Ha? Şimdi bizim burada olduğumuzu unutun.
He, keşke mümkün olsa.
Bana bak İhsan.
Ya ne yapayım, aklıma gelen ilk şey oydu.
Şimdi baştan başlayın ve kişisel şeyler söyleyin.
Evlilik.
Yüzük.
Seks.
Dokuz.
Seks dedim İhsan.
Ya öyle mi? Ben sekiz dedin sandım ya.
Bir an için ödüm koptu.
Tekrar söylüyorum, seks.
Kırmızı ışık.
Ne?
Kırmızı ışık yani buraya kadar. Ben yatak odamın kapılarını elin Yunan ajanını açamam.
Sanırım pek işe yaramadı.
Haklısın. Bunu bırakıp bize en çok faydası dokunan egzersizi yapalım.
Rol değişimi mi?
Evet.
Nasıl bir şey o?
Ee, sen İhsan olacaksın, İhsan da sen.
Nasıl olacak o?
Eğer kendinizi karşınızdaki kişinin yerine koyabilirseniz onun düşünce ve sorunlarını çok daha iyi anlayabilirsiniz.
Ah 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 Sevinç ya, bu iyice çocuk oyuncağına döndü. Bu ne ya?
Öyle deme İhsan. Bak bir atasözü vardır. Karşındaki kişinin ayakkabılarıyla yürümeden onun hakkında hüküm verme diye.
Sizin atalarınız farklı, bizimki farklı Yorgo Efendi.
İhsan yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Tamam yapacağım. Sevinç olacağım. Yalnız etek metek giymem ona göre.
Buna hiç gerek yok. Sevinç'cim sen şimdi İhsan'sın. Sana göre günün en keyifli anını düşün.
Hmm, işten eve dönüyorum.
Peki sen ne yapacaksın İhsan?
Ben de gazetenin spor sayfasını okuyup bira içeceğim.
Aa, İhsan unuttun mu? Sen de Sevinç'sin. Onun yaptığı bir şey yapman lazım.
Hmm, iyi o zaman. Boş boş oturacağım. Ah canım, dışarı çıktı ya, beyni durmuştur şimdi.
Ne de olsa senin rolünü oynuyor. Hoş geldiniz.
Iı, senin ne işin var burada?
Ee, İhsancığım, ben ne kadar şanslı bir kadınım ki beni böyle lüks ve güzellikler içinde yaşatmak için kocam sabahtan akşama kadar çalışıyor.
Sevinç'im.
Bana hak ettiğimden fazlasını veriyor. Bir şey unutmadın mı İhsan?
Ee, tamam, yemek hazır mı?
İhsan, sen bilirsin ne unuttuğunu.
Ee, tamam.
Nasıl geçti günün?
Hmm. Harika. Bugün üç yeni dükkanda açtım ve bundan sonra eve de vaktinde gelebileceğimi hiç sanmıyorum.
Ee, harika. Ee, ne kadar şanslı bir kadınım ben. Benim kocam çok zeki, çok çalışkan. Daha ne isterim?
Ben hayatta böyle bir şey demem.
Ama şu anda sen sen değilsin. Ben senim. Ve sen dedin bile. Geçmiş olsun.
Yorgo.
İstediğini söyleyebilir Sevinç. Ancak o zaman gerçekten ne düşündüğünü anlayabilirsin.
Ee, ama... E...
Aa, devam et Sevinç.
Eh, Sevinç'cim canım bir tanem. Peki sen neler yaptın?
Ee, hiç. Ha, bu akşam yemeğe misafir geliyor.
Ki?
Yorgo ile Feraye.
Ay, hayatta olmaz. Onları görünce iştahım kaçıyor benim.
Çok haklısın İhsan'cığım ama ne yapayım? Ben onları kapıdan kovuyorum, onlar bacadan giriyor.
Ben hayatta böyle bir şey demezdim.
İşte bizim bütün sorunumuz bu. Hayatta bir kere olsun deseydin evliliğimiz düzelirdi be.
Ama bu olmadı İhsan.
Sen karışma. Siz daha yemeğe bile gelmediniz.
Bu kadar yeter. Böyle bir yere varacağınız yok. İkiniz de çok sinirlisiniz. Bu siniriniz geçmedikçe ne yapsanız bir işe yaramaz.
Haklısın Ferayeciğim. Ve onların kurtulmalarının tek yolu bu.
Neymiş onlar?
Bunlar bataka. Süngerden yapılmış özel sopalar. Üzerinizdeki baskıdan kurtulmanın ve rahatlamanın yegane yolu.
Ben maden suyunu tercih ederim.
Sanırım anlamadın İhsan. Bütün yapacağın şey bunlardan birini alıp Sevinç'e vurmak.
Ne? Sevince vurmak mı?
Yüzü hariç herhangi bir yerine.
Ben hayatımda vurmadım Sevince. Fıske bile atmadım. Ne kadar aptallık, şapşallık yaparsa yapsın.
Ben de ona vurabilecek miyim?
Tabii ki hiçbirinizin canı yanmayacak ve sinirlerinizi boşaltacaksınız.
<clears throat> İyi de bu tuhaf bir şey ya.
Hadi vur Sevinç.
Vallahi bilemiyorum.
İnan kendini iyi hissedeceksin.
E, madem öyle söylüyorsunuz... E, böyle mi?
Aa, hayır, öyle değil.
Ne yapıyorsun be?
Haklıymışsın Feraye. Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Öyle mi? Hı. <laughs> Ya ilk defa haklı çıktın Yorgo Efendi. Vallahi kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Ben de.
Gördünüz mü? Sinirlerinizi boşalttığınıza göre artık bütün sorunlarınızı sakin bir şekilde oturup kavga etmeden çözebilirsiniz.
Ya siz toplantılarda bunu mu yapıyorsunuz?
Hmm, bazen.
İyi. O zaman bizim toplantıya gitmemize gerek kalmadı. Birbirimize sinirlendiğimiz zaman bu sopalarla birbirimizin beynini patlatırız, her şey hallolur.
Ama, ama bu Sevinç'e haksızlık olacak. O patlatacağı şeyi bir hayli aramak zorunda kalacak.
Artık biz gidelim. Şu batakalarımızı geri alabilir miyiz?
He, yalnız bir dakika. Benim boşaltmam gereken bir sinirim daha kaldı.
E, tamam İhsan, hadi.
Aa, aa, durun durun, ne yapıyorsunuz ay? Durun! Aa, bir de komşu olacaksınız, çok ayıp.
Menekşe, bundan sonra sana sinirlenmeyeceğimi söylesem ne derdin?
Harika olur derdim.
Peki senin bana sinirlenmeyeceğini söylesem?
Bu bir mucize olurdu.
İyi. O zaman kıpırdama.
Aa, İhsan Bey! İhsan Bey kendinize gelin.
Öyle mi? Ne yapıyorsun?
İhsan Bey kendinize gelin. Kendinize gelin.
Hey!
Adam öldürün.
Yeter be. Herkes sinirini benden.